Selam gençler, ben Atalay. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. GTA 5 update'lerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde hatırlıyorsanız şu Mercedes'i bir de bu Audi'yi incelemiştik. Bence bugün ne yapalım biliyorsunuz mu? Şu Enus DT'yi bir alayım ben. Sarısını alayım. Şuradan buy it now. Nereye gelsin bu? Agency'ye gitsin bir bu. Zaten San Andreas'a, oradan alacağımız bir şey var mı? Dur bakayım. Alacağımız bir şey yok. Ama şu Ruiner ZZ8'i alabilirim. Hadi yeni update'ten alalım bir tane daha. Bir tane de. Bu da Autoshop'a gelsin. Evet, araçlarımız geldi. Ruiner'ımız da hemen burada yerini aldı siyah bir şekilde. Bu araç da fena gözüküyor ha. Normalde GTA 5'te Ruiner vardı. Bu onun biraz daha güzelleştirilmiş versiyonu derken o ses neydi lan öyle? Öf. Bakalım senden nasıl bir şey çıkacak. Armor'u yapıştır. Ya kumandada da mı bu var ya? Arkadaşlar oyun koluna geçtim. Oyun kolunda da bu hassasiyet var. GTA 5 bozuldu herhalde. Frenleri de fullleyelim. Evet, tampondan girelim hadi bakalım. Böyle bir eklenti geldi oraya. Karbonu geldi. O çizgili geldi. Renkli karbon. Ha. Olabilir. Olabilir bu. Yok, bu olmaz. Bu çok sıradan. Bu çok sade. Bu da olmaz. Yok, bu çok büyük. Bu olmaz. Bu belki ama gene de şey ya, şunu alayım ben. Bu gayet güzel. Hatta şuna bakayım bir de. Yok yok, bu. Tamam, bu güzel. Arka tampona geçelim. Primary karbon oldu. Vented oldu. Vented derken nerede vent açıldı? Ha, şuradan açılmış. Tamam. Karbon oldu. GT oldu. GT bu olabilir. Bakacağız. Yok, bu alta çıkıntılar güzel durmadı. Ben şu GT'yi yapıştırayım. Vented GT olsun. Tamam. Engine'i güçlendirelim. Egzozuna bakalım şimdi neler varmış. İkili ikili kocaman egzozlar var. Onları tekli yapsak daha iyi olur, evet. Veya şuraya üçüncü bir boru eklesek daha da güzel durur. Of, dörtlü geldi. Bu dörtlü beni benden aldı. Titanyum değil de krom olsun. Parlasın egzoz. Kaputa girelim. Kaputu %100 değiştirmem lazım. Bu burun deliği gibi <laughs> arkadaşlar şu an. Kaput burun deliği gibi hiç güzel olmadı. Ama böyle sade de olmasın. Çok klasik veriyor. Yok, bu olmaz. Bu olabilir. Bir cepte kalsın. Daha seçenek var. Yok, bu çifti hiç olmaz. Ne oldu bunun? Vented oldu. Yok, bu hiç olmaz abi. Ben o zaman şununla gideyim. Neredeydi o? Heh. Primary şöyle vented olsun. Yeterli. Buna armor demişim. Neon takayım ben buna. Neon rengi de ne olsun bunun? Hot pink olsun. Pembe olsun. Bu arabanın renklerini biraz cırtlak yapacağım. Cırtlak renklerle oynayacağım bu arabada. Livery'e bakalım desenlerinde ne varmış. Uuu. Tribal Flame. Uf, Anka geldi. Beyaz çizgi geldi.
Oo bak bu olabilir. Bunun oy kırmızı ateş. Ateşlisin bebeğim, yanıyorsun yanıyorsun. Ben ateşi alıyorum arkadaşlar. Çok güzel gözüktü gözüme, neden bilmiyorum ama. Çamurluk olmaz. Plaka kalsın. Respire en son. Bakın önceki videoda ikisinde de geçtim ama bununla geçmeyeceğim. Roof panels. He, oradaki detay mı? Şu an ikinci renkte herhalde. Primary, C pilar, plastik, karbon. Primary olsun. Oradaki renk bütünlüğü sağlansın en azından. Tavan açık oldu. Oradaki camlar kalktı. Orayı kapatalım. Heh, evet, bunlarla kapatalım orayı. Plastik, karbon. Şurayı da primary yapalım. Full bütün olsun renkler. Arabayı tek renk yapacağım büyük ihtimalle. Heh. Yan tampona geçtik. Şöyle yapışık bir tane tampon olsun. Canımı yesin. <clears throat> Canımı yesin. Bu güzel. Şöyle bir bakalım daha. Bu da olabilir. GT. Şurada bir çıkıntısı oldu. Başka neler var? Oo, GT Vented. Tamam, bunu alıyorum. Karbonunu alayım bunu da. Bu sefer renkli olmasın. Sunstrip koyamayız. Koyamayız maalesef. Renksiz yazısız olan olsaydı koyardım. Spoiler çok kötü arkadaşlar aracın şu an. Dahili galiba bu. Bunu değiştiremiyoruz. Üstüne ekliyoruz değil mi? Evet. Üstüne ekliyoruz. Aa, çıkarttık. İyi oldu. Yok, bu olmaz. Bu olabilir. Bu çok büyük. Bunlar çok büyük abi. Bu olmaz ki. Şu olur ama bak. Veya bu mu? Dur bakayım şöyle. Bu. Şu olsun. Bunun da karbonunu alalım. Süspansiyonu indirmiyoruz arkadaşlar arabayı yere. Allah belanı versin senin hassasiyet. Allah belanı versin. Gitti 30 bin. Gitti 30 bin. Trunk. Ha, bagaj. Bagajı tek renk. Ya ilk renk kalsın ya. Bagaj ellemeyelim bagajı. Turboyu ekliyoruz. Neden turbosu bunun ucuz? 50 bin değil mi normalde? 2500 nereden kırdılar acaba? Neyse. Lastikleri de şöyle patlamayan tekerlek. Bak bu da 25.000'den 23.750. Herhalde aracın statına göre değişiyor arkadaşlar bu paralar. Yorumlara yazarsınız. Camları da kararttıktan sonra renklere geçebiliriz. Evet bakın hatırladım renkler. Renkleri hatırladım. Ne demiştim? Cırtlak bir renk. Aa, renkler bedava. Otoshop'un güzelliği de burada işte. Renkleri bedava yapıyor. Ama sadece renkleri bedava yapıyor. Şimdi açık bir renk. Abi şu kırmızıya güzel, hoş bir renk olması lazım. Bak şu olabilir. Olive green. Zeytin yeşili. Ama sarı mı yapsam? Oo. Sarı da oldu ha. Baba sarı da oldu ya. Arkadaşlar Galatasaraylı değilim. Olanlar illaki beğenmiştir. Hatta bunu al diye şu an spamlıyorlardır chat'e ama. Chat demişim yorumlara ama. Alıyorum lan hadi. Hadi sizi mi kıracağım? Alıyorum. Galatasaraylılar yorumlarda beğendi. İkinci rengi neymiş bunun? Krivi yaptım.
İkinci renk var mı? İkinci rengi yok. Tamam, bu araba bitti. Ben bunu kullanacağım ya. Zaten diğer arabaya gitmek için bu arabayla illaki gitmem lazım. Yolda da kullanmış oluruz manayla. Hadi biz sürelim şunu. 46.750 para geldi. Allah Allah. İyi oldu ama param arttı en azından. Arkadaşlar diğer aldığım araba Agency'de. Çünkü o Agency ile gelen update'teki arabalardan. O yüzden onu orada modifiye etmemiz lazım. Ve şöyle bir şey de kafama takıldı benim. O araba Agency'ye gidebiliyorsa demek ki silah da takılabiliyordur o arabaya. Ama onun öncesindeki arabalara hiç silah alamadığımız için bir tanesi hariç Buffalo. Onda silah olacağını sanmıyorum ama hadi bakalım. Göreceğiz, bakacağız. Agency'ye de geldik. Şuradan girelim. Bir şey diyeceğim. Arabanın sesi çok güzel. Arabanın sesi çok güzel. Böyle bir ses yoktu oyunda. Nerede bizim araba? Heh, buradaymış. Gel bakalım, seni de modifiye edelim. Enus DT. Hadi bir silah. İşte bu be. İşte bu. Bu arabaya silah takıyoruz arkadaşlar. Armor'u yapıştır. Armor plating yapıştır. Altı roket. Body trim mi? Oo, detaylar. Karbon trim bebeğim. Karbon istiyorum. Siyah detaylar güzel durur. O zaman bu arabanın rengini açık yapacağız. Bumper. Hadi bakalım ne oldu? Secondary bumper oldu. Ha, trim değiştiriyor direkt ben. Detayını değiştiriyor. Street oldu. Razor kit. Ne oldu? Oraları siyah mı yaptı? Evet, oraları siyah yaptı. O zaman şöyle bir karbon Razor kit'i yapıştıralım. Arka bumper'a bakalım şimdi. Secondary aftermarket. Karbon aftermarket. Yapıştır. Güzel gözüküyor. Ya neden bir tane eklenti koyuyorlar ki bunlara? 40 bin tane seçenek oluyor diğerlerinde. Bunlara gelince 3-5 tane. Egzoz. Aa, bu olur. Bu olur. Bunda iş var. Bunun da egzozu sallanıyor he. Bu araba da çok güçlü arkadaşlar. Bu olmaz ya. Buna geçen başka bir arabada koymuştum ama buna bunu gideyim. Bu arabaya bununla gideyim. Karbon oval olsun hadi bu da. Grill. ızgaraya bakalım. Chrome grill oldu. Bak olabilir. Çizgi çekti önden. Ne bu? Recessed. Yani daha mı çok delikli oldu anlamadım ki. Ha, geri itişli oldu herhalde. Dur bakayım. Aynen, deliklerini kapatıyor. O zaman şöyle Recessed'dan alalım. Chrome Recessed olsun. Parlasın orası da. Kaputa bakalım. Çizgi koydu. Değişik kaputlar yok mu? Heh, havalandırma açtı. Bu olur.
Oo, bir dakika. Yok yok, bu ya. Performans Hood. Imani Tech'ten Missile Lock on jammer'ımızı tabii ki koyuyoruz ki füzeler bize kilitlenip videoyu bok etmesinler yani. Işık, ben buna neon koymayacağım. Çünkü silahlı bir arabaya neon gitmez arkadaşlar. Asla. Yapanlar yapsın. Ben yapmayacağım. Desen. Red çizgi. DT çizgisi. O full şey geldi. 2 ton desen geldi. Bunlar olmaz. Modern art. Çok modern kardeşim. Çok modern. Her Majesty Kronos. Livery'ler hiç güzel değil. Ben buna livery koymayacağım. Ve Machine Gun. İşte bu. Farın oraya koydum Machine Gun'ı. Aa, füze de mi var bu araçta? Lan şu kırmızı inşallah füzedir ha. Proxy. Hadi ekleyeyim proxy'yi. Göstermiş olalım sizlere manayla da. Ama sadece bir tane seçenek var. O yüzden bir tane proxy gösterebileceğim. Roof primary oldu. Primary koyacağım büyük ihtimalle. Orada çıkıntı oldu. Ventli yok mu? Inset. Bu da dışa. Inset olsun. Primary olsun. Primary tamam. Skirt'e bakalım. Bunlar çok sıradan be abi. Aftermarket, carbon aftermarket, carbon aftermarket skirt kit. Bence renklisini koyalım skirt kit'in. Tamam. Spoiler. Bu arabayı da böyle kocaman bir spoiler yapalım. Geç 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 geç. Aa, küçücük spoilerlar var. <laughs> O zaman en büyüğü bu olduğu için bunu yapıştıracağım herhalde. Bakayım şöyle. Evet, en büyüğü bu. Ben direkt şunu koyayım. Hatta GT'sini koyalım bunun. İlk renk GT. Veya yok yok. Karbon GT olsun. Heh. Transmission'ı ver. Süspansiyon kalsın. Turboyu da ver. Wheels'tan da bunu tekerleklerini hiç değiştirmiyorum. Boşa masraf. Direktman bulletproof. Window'da yaptık. Bu arabada bitti. Hadi bakalım şunu da deneyelim. Yeah. Ben ne demiştim? İşte şunun füzesi mi vardı? Bakalım füzesi var mı? Abi yok ya. Ya füzesiz araç mı olur ya? Füze yok. Anasını satayım, araçta makineli tüfek var. Füzesiz olmaz ki. Geberin! Geberin! Oğlum ben patlayacağım lan. Patlasana oğlum. Sonunda. Sana ne oluyor lan? Vay amına kodumun delisi. Bakın şimdi. Dur bir araba gelsin. Araba gelsin, ona mayın yapıştıracağım. Abi bir dakika, nasıl yapıştırıldı mayın? Sol tık mıydı? Çık önümden. Önümden çekil. Çekilin. Çekilin. Makineli tüfeklerim var spor arabada. Çekilin. Çekil lan. Uy. Araba güzel dönüyor he. Yavaş ama güzel dönüyor araba. Çekil.
Çekil lan. Sen de çık. Çık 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 çık. Evet gençler, şimdi son test için silahçıya gidiyorum. Baktım füzem kalmamış. Dedim bu arabaya nasıl hasar testi yapacağız? O yüzden şimdi ammunition'a gidip biraz roket almam lazım. İşte bu be. Parking. Selamünaleyküm dayı. Bana füze satar mısın? Biliyorum illegal ama satman lazım. Tamamdır dayıcım, görüşürüz. Hocam selamünaleyküm. Arabayı yaptırıp çıkacağım. Eyvallah, canını yerim senin. Hocam siz buradan çekilin. Maazallah üstünüze şarapnel sıçrayabilir. Ben burada roket testi yapacağım hocam arabaya. Evet arkadaşlar, roketleri fullledik. Hadi bakalım bu araba acaba kaç tane alacak? Lan 6 da alırsa normal derim ama 7 alırsa süper olur. 1 2 3 4 5 6. Tamam. Tamam hadi normal. Normal normal. İyidir iyidir. Evet gençler, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay elciler.